Şimdi tabii kardeşlerimiz meseleyi faizle irtibatlandırıyorlar. Diyorlar ki ya faturada yüz T L yazıyor. Ben bu yüz T L'yi götürüp bankaya ödediğimde banka komisyon alıyor. Örneğin beş T L komisyon alıyor. yüz beş T L olarak alıyor benden. Yani bu yüz T L'yi yüz beş T L karşılığında bana değiş tokuş yapmış oluyor gibi düşünüyorlar. Halbuki o değil. Yani siz bankadan borç alıyorsunuz değil veya bu faturalar yatırma, fatura merkezleri var. Siz oralardan borç alıyorsunuz da onun karşılığında yüz lira alıp yüz beş lira veriyorsunuz gibi böyle bir alışveriş değil bu. Yapılan şey ne? Bakın onlar bir iş yapıyorlar. Sizin adınıza fatura ödeme işi yapıyorlar. E bunu da babalarının hayrına yapmayacaklar tabii ki. Bir emek ortaya koyuyorlar. Bunun için bir çaba ortaya koyuyorlar. İster az çaba koysunlar, ister fazla çaba ortaya koysunlar. Çok basite indirgeyeyim. Ee, siz bana dediniz ki hocam e, madem işte şuraya gidiyorsunuz benim faturayı da yatırır mısınız? Ben derim ki hocam yatırırım ama kusura bakmayın bunun için benim yorul, yorulacağım. Oraya gitmiyordum, yolum o tarafa düşmüyordu, sizin için düşeceğim. O yüzden ben bunu yatırma ücreti olarak sizden şu kadar istiyorum desem. E siz de bunu bana verseniz emeğimin karşılığı olarak bu bir faiz olarak değerlendirilir mi? Bu, bu doğrudan faiz münasebesi ilişkisi diyeceğimiz bir şey değildir. Bankaların yaptığı da tam olarak budur esasında. İster fatura merkezleri, ister bankalar yatırdıkları fatura karşılığında bir komisyon alıyorlarsa bu e, faiz olarak değerlendirilmez. Yani bu komisyonun alınması caizdir.
Yani sizin emek harcayıp gideceğiniz yere telefon üzerinden bu şekilde yapıyorsunuz ve bankaya komisyon ödüyorsunuz.
Yapılan şey budur.
Bunda bir mahsur yoktur.
Yok.